Ne içli bir dua, ne içten bir ah. Uyuyor serviler altında dergah. Kaç kere gönlümü dinledi bu yer. Tek tük kandillerde yorgun alevler. Titriyor gecenin sert rüzgarlarıyla. Gece sanki sönen yıldızlarıyla. Gölgeli dergahın dolmuş içine bir inilti, bir ses, bu yalvarış ne? Ya Rabbi, ne içten anıldı adın, ölmeden öl diyen bir itikadın. Gönülden duyarak ulu sesini, ruha şifa sunan felsefeni. Biri zikrediyor dergahta işte, göklere yükselen bu inleyişte. Elemi gizlidir bir ahu vahın, çoktan dervişleri yattı dergahın. Bu yalvaran kimdir? Kim bu zikreden? Yoksa ağlıyor mu gönlüm bilmeden? Gönül, bu inilti senden mi geldi? Hayır, işte o ses yine yükseldi. Yine yalvarıyor, yine ağlıyor. Gözümü dumandan eli bağlıyor. İçimde yakılan bir buhurdanım. Vuruşu vuruyor kalbimde kanım. Bir hayalet oldu yanan meleğim. Bu kuvvetli ruh kim? Bu zikreden kim? Kim bu varlığımı kendine çeken? Şimdi bir zulmette gölge gibi ben. O yalvaran sese ilerliyorum. Benliğimi ölmeden öldü diyorum. Böyle yürüyerek geçtikçe her an, gitgide geliyor sesi yakından. Gitgide sinerken ben gölgelere, yorgun ayaklarım çarptı bir yere. Titredim. Bir taşa ani temasla, ömrümde bu kadar korkmadım asla. Sanki ta kalbimi bir bıçak yardı. Önümde bir küme karanlık vardı. Bütün varlığımı bir an unuttum. Yavaşça eğilip o yeri tuttum. Dergah kuyusunun duvarıydı bu. Yeniden benzimi sararttı korku. Buradan geliyordu iniltiler. Gönülde titrerken şüpheli bir yer. Allah'a yalvaran Allah'ın adı beynimin içinde bir uğuldadı.
Sanki bir dakika çarpmadı kalbim. Ey ulu Allah'ım, ey ulu Rabbim! Kuyuda zikreden, ağlayan kimdi? İçine eğildim. Anladım şimdi. İsmi celalini candan andıkça, yer yer yükselerek çalkalandıkça, kuyunun zulmette parlayan suyu, kuyu zikrediyor, ağlıyor kuyu.